Hepimiz bir şekilde artık birbirimize otokontrol yapmak zorundayız. Yukarıda da aynı. Şu Aziz Yıldırım, Tümer Metin, Fenerbahçe kaoslarından artık sıyırın kendinizi. Biz kendi elimizle insanları reklam yaptık, adamları yukarı taşıdık. Yani bu artık bu durup dururken küfür etme olaylarından vazgeçin. İnternette bazen okuyorum. Yani adamcılık kisvesi altında insanlar yorum yapıyor. 25 senedir biz ne Süleyman Seba varken geldik bu tribüne, ne Serdar Bilgili varken, ne o varken, ne bu varken. 79, 78, 77 yılından beri bu tribündeyiz. Biz kimsenin adamcılığını da yapmadık. Beşiktaş kötü gidiyorsa bir şekilde kırmızı kart çıkar. Yani
İndi baba indi. Haydi şimdi. Ronaldo nerede? İndi Fener nerede?